Töreni başlatacağım.
Çantaları bırakalım, güzel bir görüntü verelim. Aynı yere, aynı yere bırakalım. Ozan bravo. Güzel bir görüntü verelim beyler. Haydi.
Ödül törenimiz başlıyor. Öncelikle Kocaeli Barosu Başkanımıza sözü vermek istiyorum. Akabinde Gümüş Grup Şampiyonu Alsancak takımının ödül töreniyle devam edeceğiz.
Elektrik her yerde birader. Elektrik her yerde.
Kıymetli başkanım, kıymetli meslektaşlarım, hepinizi Kocaeli Barosu adına saygıyla selamlıyorum.
Ya geliyor bu, baksana hayvana. Oğlum bizim işçi, işçi doğmuş.
Yıllardır buraya geliyoruz. Atatürk Kupası bizim için çok önemli. Birden fazla takımımızla geliyoruz. Bugün de burada final mücadelesinde İstanbul'da Baromuz güzel bir mücadele etti.
Yemekte ne var la, iyi bir yıkılmazsa. Hakem geliyor. Bir tane geliyor ama.
Kazanan ekibi İstanbul Bulls takımını tebrik ediyorum. Çok centilmence bir mücadele oldu. Saha içinde zaman zaman gerginlikler olsa da biz bunları biliyoruz ki saha içinde olan son veriyorum. Antalya Barosu Başkanı, kıymetli mevkidaşım Çağdaş Başkan'a, yönetim kuruluna ve sahada emekçi, emek veren tüm meslektaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Olağanüstü güzel bir turnuvaydı. Sahalar güzeldi, otel güzeldi. Hakemler geçtiğimiz yıllara göre çok güzeldi. Hepsine teşekkür ediyorum. Tekrar saygıyla sizleri selamlıyorum.
Değerli meslektaşlarım, değerli misafirler, öncelikle Kocaeli Baro Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Son ana kadar bizimle kaldı, final maçını da izledi. Biz bu sene on yedincisini gerçekleştirdik Atatürk Kupası'nın. Daha önceki konuşmalarımda da belirtmiştim. Güzel, centilmenliğin, dayanışmanın zaman zaman tökezlese de genel olarak hakim olduğu bir turnuvayı geride bıraktık. Biz Antalya'mızda bu şartlarda sizleri uzak şehirlerden gelen hepinizi ağırladığımız için mutluyuz, memnunuz. Umarım siz de bu ev sahipliğimizden memnun kalmışsınızdır ve şehirlerinize buradan güzel anılarla ayrılıyorsunuzdur. Tekrardan şampiyon olan İstanbul Barosu İstanbul takımımızı tebrik ediyorum. Yine son ana kadar ki dün çok geç saatlere kadar maç yaptılar. Ben de buradaydım. Maçı bırakmayan, güzel bir emek ve çaba ortaya koyan ve bugün ikincilikle sahadan ayrılan Kocaeli Baro'muzu da tebrik ediyorum.
Son olarak Gümüş Grup şampiyonu, aynı zamanda memleketim İzmir Alsancak takımını da tebrik ediyorum. Golden Horn takımımız burada değil. Galiba bir sakatlık varmış. Oradaki meslektaşımıza da geçmiş olsun dileklerimi ve acil şifalar diliyorum. Tekrardan Antalya'mıza geldiğiniz için, bu organizasyonda bizi yalnız bırakmadığınız için teşekkür ederiz. Ben turnuvada emeği geçen, başta Spor Kurulu'ndan sorumlu Koordinatör Yönetim Kurulu üyemiz Avukat İsmail Gülocak, yine Spor Kurulu Başkanımız Barış Yılmaz, tüm yönetim kurulu üyelerimiz, Spor Kurulu Yönetim Kurulu üyelerimiz, aynı zamanda sizlerle güzel bir şekilde ilgilendiklerini düşündüğüm meslektaşlarımıza, gözlemcilerimize, hakemlerimize, turnuvada emeği olan, katkısı olan herkese çok teşekkür ediyorum. Seneye yapacağımız on sekizinci Atatürk Kupası'nda hepinizi aramızda görmekten büyük mutluluk duyacağımızı ve artık yeni bir seviyeyle uluslararası arenaya taşıyacağımızı tekrardan hatırlatmak istiyorum. Tekrar hoş geldiniz. Hepiniz kazasız belasız şehirlerinize geri dönünüz. Sağ olun.
Almak üzere Gümüş Grup şampiyonu İzmir Alsancak takımını sahneye davet ediyorum.
Abi Yusuf abiye nasıl patlatacağını söyleyin de ben çözeyim.
Müzik veriyorum abi. Abi.
Törenimiz Altın Grup ikincisi Kocaeli Barosu'nun kupa töreniyle devam edecektir. Kendilerini sahneye davet ediyorum.
Şarkılar çok iyi değil mi? Şey açsana ya. Başı Serdar açacağım. Ha? Herkes başı istiyor.
Listen to your God, this is our motto. Your time to shine,
Expectations. Come on and see, this is your moment, no hesitation. Today's your day, I feel it. You pave the way, believe it. You get down, get up, oh, oh. When you get down, get up, hey, hey. Samina, mina, sangalewa. It's time for Africa. Samina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Samina, mina, sangalewa. Anawa, ah, ah. Samina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Samina, mina, sangalewa. It's time for Africa.
This is Africa.
It's time for Africa.
Abi logo yerine banka koysaydı daha iyi olurdu.
Sıra bize geldi hadi.
Haydi beyler.
Evet beyler, hadi beyler. Beyler.
Bravo Mustafa abi.
İstanbul takımı kaptanı Tanju Erdoğan ben. Ee, başkanım, öncelikle bugüne kadarki en güzel Antalya turnuvasıydı. Ee, beklentiyi çok yükselttiniz. Diğer taraftan e, şampiyonluğu bu turnuvaya yıllardır emek veren abilerimizin bütün çocuklarına armağan ediyorum. Atladığımız bir şey var arkadaşlar. Bu turnuvada benim bir buçuk yaşında bebeğim. Umuyorum yarın on yedi yıl sonra belki bu turnuvada benimle birlikte bu sahada ter dökecek. O yüzden bu turnuvada emek harcayan bütün futbolcu abilerimizin, kardeşlerimizin oğullarına, kız çocuklarına bu kupayı armağan ediyoruz. Allah herkese oğluyla bu sahada futbol oynamayı nasip etsin. Teşekkür ederiz.
Şimdi Altın Grup şampiyonu İstanbul takımının ödül törenine geçiyoruz. Kupayı alırken buraya birazcık sıkışıp gelirseniz daha güzel olacak. Madalyayla başlıyoruz oradan sırayla. Alıp geldikten sonra. Ha? Veya yer kaç ya? Korkacak bir şey yok. Yer kaç?
Olarak.
Deixa a timidez de lado, puxa amigo e vem dançar. Mostra tudo que cê sabe, o Guga vai analisar.
Deixa a timidez de lado, puxa amigo e vem dançar. Mostra tudo que cê sabe que o Livinho vai te olhar.
Pode, pode, pode sentar. Pode, pode, pode sentar. Pode, pode, pode sentar.
E se tiver muito excitada, pode dançar pelada. Se tiver muito excitada, pode, pode dançar pelada.
Eu tô vidrado em você. Balança a bunda agora, eu quero ver você descer. Balança a bunda agora, eu quero ver você descer. Balança a bunda agora, eu quero ver você descer.
Evet, hep beraber ondan geriye çağıracağız. Benimle birlikte eşlik edelim. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
My lover's got no money, he's got his strong beliefs. My lover's got no power, he's got his strong beliefs. My lover's got no fame, he's got his strong beliefs. My lover's got no money, he's got his strong beliefs. One more and more people just want more and more freedom and love. What he's looking for, one more and more people just want more and more freedom and love. What he's looking for, free from desire, mind and senses purified, free from desire, mind and senses purified, free from desire, mind and senses purified, free from desire.
Party on fire. Party on fire.
Na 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 na. My lover's got no money, he's got his strong beliefs. My lover's got no power, he's got his strong beliefs. My lover's got no fame, he's got his strong beliefs. My lover's got no money, he's got his strong beliefs.
İnsan yalnız doğar da Yalnız ölmezmiş naber, bizden uzak olsun keder. Sormana hiç gerek yok, yanmışım tarifi zor. Söylerim günde bin kere. Yüzün gülünce güneş doğar ya, gözlerimi kısarım, güller açar bir anda. İşte seninle bir ömür böyle, güller güneşler dolu ellerimizde. Söylenmedi hiç sana layık düşler benden önce. Tutsak yüreğim, biliyorsun sen de ince ince. Yangın yeri her buralar sayende. Yok şikayet, gel bir sarayım, aşkın olayım.
Turnuvanın gol kralı İstanbul takımından dokuz numaralı oyuncu Mustafa Aydemir oldu.
Şunları toplayalım, dosyaları alalım. Abi görüşürüz abi. Görüşürüz. Eline sağlık. Bizim şeyleri bana ilet, sana neler vereceğimizi unutmayalım. Ben ileteyim. Bunları ama faturalı şekilde olması lazım. Yani hiçbir yere fatura kesmemiz lazım. Halledersin. Yaparız. Eline sağlık abi, çok güzel gerçekten.
Vallahi iyi oldu o iş.
Vallahi güzel oldu bence.